Listesi yöntemiyle EBOB EKOK hesaplayacağız. EBOB EKOK konu başlıklarımızın birer kısaltması. EKOK en küçük ortak kat veya OKEK diye bazı kaynaklarda görebilirsiniz. Ortak katların en küçüğü. OBEB'de veya EBOB'da en büyük ortak bölen. OBEB dediğimiz zaman da ortak bölenlerin en büyüğü anlamına geliyor. Şimdi buradaki örnek üzerinden ilerleyelim. 24 ve 36 sayıları verilmiş ve burada bölenlerini görüyoruz. Bölenler zaten sayının aynı zamanda çarpanları anlamına geliyordu. Burada 24 ve 36'nın çarpanlarını yazdığımızda, ikişerli ikişerli çarpanlarını yazdığımızda elde ettiğimiz değerler burada sıralanmış olarak verilen, küçükten büyüğe doğru sıralanmış olarak verilen sayıların olduğunu görüyoruz. Hangileri ortak diye baktığımızda burada 1 var, burada da 1 var. 1 ortak, 2 ortak, 3 ortak, 4 ortak, 6 ortak ve 12 sayılarının ortak olduğunu görüyoruz. Yani ortak çarpanlar bunlar. Ama mesela burada 8 çarpanı var, burada 8 çarpanı yok veya burada 9 çarpanı var, burada ise 9 çarpanı yok. Yani bazı çarpanlar ortak, bazıları ise değil. Şimdi biz ortak çarpanlardan veya ortak bölenlerden en büyük olanını arıyoruz. Bunların içerisinde şurada zaten halka içine alındığını görüyoruz. Daireler içerisinde ortak çarpanları görüyoruz. Buradaki çarpanlar içerisinden en büyük olanla EBOB veya en büyük ortak bölen diyoruz. Şimdi bu yöntem tabii bütün sayılar için, hele 2-3 basamaklı sayılar ise bunlar. Bu sayıları tek tek böyle çarpanlarına ayırmak, sonrasında da ortak olanlarını bulmak, ortak olanların içerisinden de en büyük olanı tespit etmek bu şekilde biraz uğraştıracağı için biz bölen listesi yöntemiyle bunu kısaca nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi bölen listesi yöntemiyle bölen listesi algoritmasına uygun olacak şekilde şöyle çizgiyi sağ tarafta çekiyoruz sayıların yanında. En küçük asal sayımızdan başlayarak 2, 3, 5, 7 sırasıyla kontrol ederek bölünen bütün sayılara böle böle ta 1'e ulaşıncaya kadar bu işlemimizi devam ettiriyoruz. Eğer sağ taraftaki sayımız burada bulunan sayıların her ikisini de aynı anda bölüyor ise o zaman onun yanına bir işaret koyuyoruz veya burada yıldız görmüş, siz yıldız konulmuş, siz daire içine alabilirsiniz, başka işaret koyabilirsiniz. Burada eğer sayımız her ikisini birden bölmediyse o zaman ona işaret koymuyoruz. Sonra bu işaret koyduğumuz sayıları çarparak burada bulduğumuz 12 ortak bölenini, en büyük ortak bölenin 12 olduğunu söylemiştik. Bu sayıyı kısaca böyle buluyoruz. Bakın 2'ye böldüğümüzde 24, 12 oldu. 36'yı 2'ye böldük, 18 oldu. Her ikisini de böldüğü için sayıyı özel bir işaret koyabiliriz.
Bu iki sayısı hem 12'yi hem de 18'i böldü. İşaretliyoruz. Buradaki 2 ise 6'yı böldü, 9'u bölemedi. Bunu işaretlemiyoruz. 3 hem buradaki 3'ü hem de buradaki 9'u böldü. Burada işaretliyoruz. Buradaki 3 ise iki sayıyı da böldü diyemiyoruz. Çünkü burası zaten 1'e ulaşmıştı, bölünmüştü. O zaman buradan elde ettiğimiz 2, 2 ve 3 çarpanlarını yazıp çarptığımız zaman burada EBOB yani en büyük ortak bölene ulaşmış oluyoruz. Aynı zamanda buradaki 12 sayısının çarpanlarını bulduğum zaman da 1'e 12, 2'ye 6, 3'e 4. Şurada işaretlemiş olduğum bütün halka içerisine almış olduğum bütün çarpanları burada görmüş oluyoruz. Yani EBOB dediğimiz şey iki sayının en büyük ortak bölenleri olup bölen listesi algoritmasıyla şurada sağda işaretlediğimiz sayıların çarpımından elde ediliyor. Bu sayıların çarpanları ise, yani bu sayılardan elde ettiğimiz EBOB'un çarpanları ise o iki sayıya ait bütün ortak çarpanlara ulaşmamıza imkan sağlıyor. EKOK'ta da benzer şekilde bir uzun yoldan yapmak, bulmak mümkün. Bir de bölen listesi algoritması ile kısa yoldan yapmak mümkün. Her ikisini de ifade edelim. 9'un katları ve 12'nin katları görülüyor burada örnek üzerinde. Öncelikle kat ifadesini hatırlayalım. Mesela 9'un 1 katı kendisi, 9'un 2 katı 18, 9'da 2'yi çarptığımızda elde ettiğimiz değer, 9'un 3 katı 9 ile 3'ü çarparak elde ettiğimiz değer 27 gibi. 12'nin 1 katı kendisi, 12'nin 2 katı 24, 12'nin 3 katı 36 vesaire. Burada 9'un katları dediğimizde elde ettiğimiz değerler aslında 9'ar 9'ar ritmik saydığımızda elde ettiğimiz değerler oluyor ve sonsuza kadar gidiyor. 12'nin katları da yine 12'şer 12'şer ritmik saydığımızda elde ettiğimiz değerler oluyor. Bunlar da yine sonsuza kadar gidiyor. Yani burada sayıların sonsuza kadar ilerleyecek şekilde böyle ritmik olarak tekrar eden şekilde artırarak sayının katlarını oluşturabiliriz. Ama bize bu katlar içerisinde ortak olanlar, ortak olanların içerisinde de en küçük olan soruluyorsa o zaman sayımızın katlarını bu şekilde bulduğumuzda ortak olanlarını işaretleriz. Evet, burada 36 var, burada da var, burada 72 var, burada da var deriz. Ki bunlar devam ettirdiğimiz zaman işte 108 ortak kat olarak gelecektir. 144 ortak kat olarak gelecektir. Bunlar ortak katlar ama bu ortak katların içerisinde en küçük olanına 36'ya yani EKOK diyeceğiz. Yani 9 ile 12 sayısının en küçük ortak katı 36'dır. Ama bu yöntem de özellikle yine 2-3 basamaklı, 4 basamaklı sayılarla bunları Ekoklarını bulmaya çalıştığımız zaman ritmik saymaları yapmamız birçok durumda işlem güçlüğü ortaya çıkartacaktır. Bunun yerine bölen listesi algoritmasıyla nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. EBOB'dan farklı olarak biraz önce EBOB'da yaptığımız şeyin aynısını aslında burada da EKOK'ta da uyguluyoruz. Ama EBOB'dan farklı olarak EBOB'da her iki sayıyı da bölen ortak sayıları burada işaretlemiş ve bunların çarpımından EBOB'a ulaşırız demiştik. EKOK'ta ise böyle bir sınırlama, kısıtlama yok. Her iki sayıyı da bölsün veya bölmesin. Çizginin sağ tarafına yazdığımız çarpanların tümünün çarpımından elde ettiğimiz değer bize EKOK'u veriyor. Mesela burada 2, 9'u bölemedi ama 12'yi böldüğü için bu 2'yi alıyoruz. Burada 2, 6'yı böldü, 3 oldu ama buradaki 9'u bölemedi. Bölen sayıların tamamını, burada yazdığımız sayıların tamamını burada alıyoruz ve bunların çarpımından elde ettiğimiz değer EKOK'u verir diyoruz. Birkaç EBOB uygulaması yaparak ilerleyelim. Burada bir çözümlü örnek var. 8 ile 10. 2'ye bölüyoruz. 2'ye böldüğümüzde 4, 2'ye böldüğümüzde 5. Her ikisini de böldü mü? Evet, buna bir işaret koyabiliriz. Tekrar 2'ye bölüyorum. Burası 2, 2'ye bölünmez. 5. Her ikisini de bölmediği için bunu işaretlemiyorum. Tekrar 2'ye böldük. 1. Artık burası 5 olarak yazıyoruz değiştirmeden. 3'e bölünmediği için 5'e geçtim. 5'e böldüm. 1. Her ikisini de işaretlediğim burada ne var? Sadece 2 var. Yani bu iki sayının EBOB'u 2'dir. 12 ile 15'in EBOB'u 2'ye bölüyorum. 6. 2'ye bölünmez. 15 olarak aynen yazdım. Tekrar 2'ye böldüm. 3. 2'ye bölünmez. 15 olarak yazdım. Sonra 3'e bölüyorum. 2'ye bölünmüyor artık. 3'e böldüğümde 1, 3'e böldüğümde burası 5. Her ikisini de böldüğü için bunu daire içine alabilirim veya normal yanına bir işaret koyabiliriz. 5'e bölüyoruz. 1. Her ikisini de bölen burada sadece 3 olduğu için EBOB'ları 3'tür. 16, 24. Burada 2'ye bölelim. 8, 12. 2'ye böldük. 4, 6. 2'ye böldük. 2.
3. 2'ye böldüğümüzde burası 1, burası aynen 3 olarak yazdım. 3'e böldüm 1. Şimdi hangilerini işaretlemem gerekiyordu? Ona bir geri dönüp bakalım. Şimdi 2'ye böldüğümde hem 16 hem 24 ikisi de böldüğü için bu 2'yi alıyorum. Burada 2, 8 ve 12 sayılarının her ikisini de böldüğü için bunu da alıyorum. Burada 4 ve 6 sayılarının her ikisini de böldüğü için buradaki 2'yi de alıyorum. Burada 2 yalnızca 2'yi böldü, 3'ü bölemedi. Burada 3 yalnızca 3'ü böldü, bunu bölemedi. O zaman burada 2, 2, 2 yani 3 tane 2 çarpanımız var. 2 çarpı 2 çarpı 2'den EBOB 8'dir. 20 ile 25 incelersek 2'ye böldüm 10, burası bölünmedi 25. 2'ye böldüm 5, burası bölünmedi yine 25 olarak aynen yazdım. Şimdi 2'ye 3'e geçiyorum. 3'e bölünüyor mu? Hayır. 5'e bölüyorum o zaman. 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 5. Bu 5 her iki sayımızı da böldü. Burayı tekrardan bir daha 5'e bölüyorum. 1. Burada sadece 5 her iki sayımızı da bölen bir tane çarpanımız var. O zaman EBOB'ları 5'tir. 30 60 bu alıştırmayı yapmadan önce yukarıda bir notumuz vardı. Ne diyordu? Birbirinin katı olan, yani biri diğerinin 3 katı, 5 katı, 2 katı gibi iki sayı var ise bu sayılardan küçük olanımız EBOB'u verir. EKOK için de benzer bir not vereceğiz burada. Büyük olan da şöyle gösterelim. Birbirinin katı olan iki sayıdan büyük olan EKOK'u verecektir. Şimdi 30 60 hemen inceleyelim. 2'ye bölüyoruz. 15, 30. Her ikisini de böldü. 2'ye böldüm. Burası 15. Burası 2'ye bölünmez. Aynen yazıyorum. 15. Burayı şimdi 3'e bölüyorum. 5, 5. Her ikisini de böldü. 5'e bölüyorum. 1, 1. Her ikisini de böldü. Yani 2, 3 ve 5 çarpanlarını işaretledik. 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30. Zaten birbirinin katı olduğunu söylemiştik. Küçük olan EBOB. Bunların ekokunu hesapladığımızda da buradaki sayıların tamamını çarpacağız. Büyük olan da 60, yani ekoku verecek. Buradaki bir diğer not da ardışık sayılarda EBOB 1'dir. Şöyle bir örnek var. 9'a 10. Bakın bu iki sayımız ardışık sayılar. 2'ye bölüyorum. 5, 9.
3'e böldük 3, 5, 3'e böldük 1, 5, 5'e böldük 1. Şimdi böldüğümüz her ikisini de böldü diyebileceğimiz burada bir ortak sayı var mı? Yoktur. O zaman burada bu iki sayının ardışık olmasından kaynaklı olarak aralarında asal olduğunu da söyleyebiliriz. EBOB'u 1'dir. Zaten bütün aralarında asal olan sayılar EBOB'ları 1'dir. Yani illa ardışık olması gerekmez. Mesela 16 ile 25 sayıları aralarında asaldır. Bunların EBOB'unu hesapladığınızda sadece ortak çarpan olarak 1 gelecektir. Yani burada böldüğümüz bütün sayıları kontrol ettiğinizde 2'ye bölünür, 5'e bölünür ama böldüğümüzde elde ettiğimiz değerler her ikisini de böldü diyebileceğim sağ tarafa bir sayı yazamayacağız, işaretleyemeyeceğiz. EBOB'ları 1'dir diyeceğiz. EKOK uygulamaları yapalım birkaç tane de. EKOK'ta da burada dikkat etmemiz gereken notlardan biri dediğimiz gibi birbirinin katı olan sayılarda EKOK büyük olan sayıdır. Sayıların ilk ortak katı ekoklarıdır. Eğer ortak katlarını devam ettirirsek, yani ortak katlarının katlarını alırsak ilk ortak katın katları da burada yine bu sayıların ortak katı olarak devam edecektir. Yani ekokları mesela 20 ile 30'un neymiş? 60. Tamam, 60 en küçük ortak katlarıdır ama 60'ın katlarını aldığımızda 120, 180, 240 bu sayılar da buradaki açıklamaya uygun olarak şekilde değerlendirirsek bu sayıların yine ortak katıdır. 6 ile 9'un ekokunu alalım. 2'ye böldük. 3, 9. 2'ye bölünmediği için 3'e geçtim. 3'e böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Burada EBOB'da olduğu gibi sayı seçmiyoruz. Buradakilerin tamamını alıyoruz. Yani 2 çarpı 3 çarpı 3. 2 kere 3 6, 6 kere 3 18. Bu iki sayının ekokudur. Ritmik sayma yöntemiyle de bulabilirsiniz. 6 6 ritmik sayarsanız 6, 9, 18 diye sayarak veya 9'ar 9'ar sayarsak 9, 18, 27 diye ortak olarak söylediğimiz ilk sayı en küçük ortak katı verir. Tabi bunu küçük sayılar için uygulayabiliriz ama dediğimiz gibi 2 basamaklı, 3 basamaklı büyük sayılarda bunu uygulamak her zaman elverişli olmayacağı için bölen listesi yöntemini uyguluyoruz. 12 ile 18'in ekoku 2'ye böldük 6, 9, 2'ye böldük 3, 9, 3'e bölüyoruz 1, 3, 3'e böldük 1. 2 kere 2, 4, 4 kere 3, 12, 12 çarpı 3, 36. 10 ile 15'in ekoku 2'ye böldük 5, 15, 2'ye bölünmez. 3'e bölüyorum. 5, 5, 5'e böldüm. 1, 1. 2 kere 3, 6, 6 kere 5, 30. Ekokumuz 30. 8 ile 10'un ekoku 2'ye böldük 4, 5, 2'ye böldük 2, 5, 2'ye böldük 1, 5, 5'e böldük 1. 2 kere 5, 10, 2 kere 2, 4, 4 kere 10, 40. 18 ile 24'ün ekoku 2'ye böldüğümüzde 9, 12, 2'ye böldük 6, 9, 2'ye böldük 3, 9, 3'e böldük 1, 3, 3'e böldük 1. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 3 24, 24 çarpı 3 72. Bunu üslü sayı olarak da gösterdiğimiz durumlarla karşılaşırsınız. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2, 8 çarpı 9 72 olarak yazabiliriz. Bir tane de birbirinin katı olan sayı örneği yapalım. 15'e 60 mesela. Burada ekokumuz 60 çıkacak. Çünkü 15'in 4 katı 60. Sayılardan biri diğerinin katı ise küçük olan EBOB, yani EBOB'ları 15, büyük olan ekoktur demiştik. O zaman burada 60 çıkacak. Yine de yapalım. 2'ye bölüyoruz. Burası 30, burası 15 bölünmedi. 2'ye böldük. Burası 15, burası yine 15, aynen yazıyoruz. 3'e böldük. Burası 5, 5, 5'e böldük. 1, 1. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 5 60, yani ekokları 60 çıktı. Yine kuralımıza uygun bir örnek oldu. Sayfayı tamamlayarak örneklerle konuyu pekiştirelim. Ne kadar çok uygulama yaparsanız o kadar çok pratiğiniz gelişir.